Hayırlı akşamlar genç.
Lan Soner.
Bir de şu Nizamiye'de bir ziyaret edelim dedik değil mi lan Eray?
Eray. Lan sen delirdin mi? Oğlum birileri görse burada var ya sizi her şey biter lan. Savcı bir kere Eray'ı tanıyor.
Ha yok yok, ben baktım ya, kimse yok.
Lan oğlum sen ne anlatıyorsun? Siz buraya nasıl girdiniz?
Önce niye girdik onu soracaksın.
Lan sen benim aklımı mı oynatacaksın lan? Bin şu arabaya, benim asabımı bozmaz.
Akgün, ben seni sadece yüz yüze uyarmak istedim ya.
Allah senin cezanı versin be.
Hani bize karşı bir vaatte bulunmuştun, onu unutmuşsan diye.
Tamam lan. Belki de buldum babanın aradığı şeyi. Seni yine mevzunun dışında bıraktılar değil mi? Soner.
Yok, yok. <laughs> Bulamadın, sen bize eğiliyorsun, bulsaydın söylerdin.
Kimsin lan sen? Oğlum ben babanı muhatap alırım. Sen kimsin? Korkuyorsun değil mi? Babanın gözünden iyice düşersin diye bütün ızdırabın. Yanlış mıyım? E ne olacak? Kendine kıymet vermeyen adama kim değer biçsin? Halil Saad'in elinin kirisin sen. Bak, öz evlatlarına bak. Hepsini tek tek yerleştirdi bütün şirketlerinin başına iş adamı diye. Gayrimeşruyu masasına oturtmuyor bu adam. Sana sokak köpeği muamelesi yapıyor. Atıyor da atıyor, atıyor da atıyor.
Akgün!
Sen de kemiriyorsun.
Akgün bak sus! Bak sus, yoksa yarım bıraktığım şeyi burada bitiririm.
Kemiriyorsun lan. Yapamazsın. Yapamazsın. Eğer yapacak olsaydın daha önce yapardın, babana rağmen yapardın. Sende tek başına eylem gerçekleştirecek yürek yok.
Zamanı geldiğinde ben bunları tek tek çıkartıp senin yüzüne okuyacağım.
Şş. Al götür bunu, bir elini yüzünü yıka. Bir kendine getir. Titresin.
Naz mıydı ya? Neydi adı? Naz.
Hı?
Bu hani esmer, esmer güzeli, boylu poslu olan. O savcının yeğeni miydi yoksa onun eşinin mi yeğeniydi?
Lan sen ne diyorsun?
Bir şey demiyorum, hani sordun ya buraya nasıl girdiniz diye, onu söylüyorum işte. Biz Naz Hanım'la ahbap olduk da restoranlarında yedik, bir şeyler yedik falan. Sonra eve bırakalım mı sizi dedik. Kırmadı o da bizi sağ olsun. Galiba muhabbetimizi de sevdi değil mi lan Eray? Ha?
Soner bana bak. Bu insanlar sivil. Senin derdin benim oğlum. Bulaşma. Ne olur. Bulaşma Soner. Soner bulaşma. Soner.
Yürü.
Soner.
Ne oldu ya? Niye bu kadar dertlendin? He? Senin yanlışın sadece seni bağlamaz bundan sonra. Sivilleri de bağlar.
Soner. Soner.
İyi yaptın Akgün.
Demek Fatih.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.